Bizden en çok istediğiniz, yani bu, bu zamana kadar otuz tane video çektik. on beş Mesut'un kanalına, on beş benim kanalıma. O otuz videodan en çok istediğiniz, devamının gelmesini dilediğiniz videoları ne olur yazın. Çünkü biz her gün WhatsApp grubunda tartışmaktan, kavga etmekten, birbirimize ana bacı düz gitmekten sıkıldık. Karar veremiyoruz. Ne olur buraya yazın.
Oğuzhan diye bir kardeşimiz ünlü oldunuz, kendinize bir telefon alın A Ö K yazmış. Ne demek istersin?
Ben telefon alamam abi. O kadar param yok.
Yani karantinada olmasaydık ben şey falan derdim.
Zıbır.
Yani amına koyduğum biz bunları tost makinesiyle mi çekiyoruz derdim ama karantinadayız.
Abi.
Ay. Ne oldu lan, fuhuş baskını yemiş gibi tedirgin oldun abi.
Zıbır. Abi. Abi. Abi ne yapıyorsun?
Emre nerede lan?
<laughs> Abi o ne?
Ne yaşıyorsunuz abi? Oğlum üçüncü kez telefon açtı abi.
Ya YouTube kanallarını kapatsak mı ya?
Bir şey diyeceğim bu arada.
Yani aşağıdaki Hasan aradı, çocukları uyandırmış.
E, dinle dinle.
Ne ne?
Artık güven gece bak sabah tekrar aradı, verdim ikinizin de numarasını, artık söyleyemezsiniz şarkı burada.
<laughs>
Herkes evde şu anda çünkü ofise gidiyor.
Güneş abi geldi.
Manyak.
Sabahtan beri gelen şikayetleri değerlendirdi. Bize sunum yapıyor şu an.
Oğlum.
Bir şey diyeceğim ama abi sağdan soldan şikayet etmekte haklı değiller şimdi. Burada karantinadayız. Ayıptır ya.
Belirli bir yere kadar gidebilir.
Ya Covid on dokuz abi ya.
Bölüm sonu canavarı geldi artık.
Bir şey diyeceğim abi bak e, ev, evde kalın diyorlar. Evde kalıyoruz. Şarkı türkü söylüyoruz. Şikayet geliyor. Sikim böyle şeyin ızdırabını ya. Biz ne yapacağız amına koyayım?
Tamam tamam ne konuştuk seninle?
Kerimcan senin evde şarkı söyleniyor mu? Şarkı söylemek için onun siteye mi gitsek?